Şişman değilim, sığarım diyor abi de.
Şöyle bakalım abi.
Özkan abi. Demirleri keselim şuradan bir deneyelim mi? Biraz garanti olsun mu yani? Abla.
Abla iki kişi misiniz?
Evet.
Aferin benim bir tanem, geliyoruz abla. Biz biraz geniş açalım da demirleri bükünce bir yerimize batmasın, garanti olsun, dur. Şuraya doğru gelelim abi.
Korkma cici kız, geldik alacağız seni.
Acele etmeyin, bir şeyimiz yok.
Sen bir tanesin.
Sen bir tanesin, tamam hadi.
Özkan abi. Bence şimdi.
Sare benim elimi görüyorsun değil mi?
Görüyorum.
Görüyorsun maşallah sana. Sen kaça gidiyordun?
İki.
İkiye. Ara tatildeydin değil mi?
Evet.
Karnen nasıl geldi?
Hepsi çok iyi.
Aferin sana, akıllı bıdık seni. Seni kurtaracağız şimdi, tamam.
Tamam.
Hadi Sare, geliyoruz.
sekiz Şubat iki bin yirmi üç Hatay Kırıkhan'da olan depremde canlılara ulaşılmaya çalışılıyor şu anda.
Dur Mehmet abi. Hamza.
Hamza dur yavrum. Bak uzatıyorum suyu. Ha, hadi bakalım.
Al oğlum hadi bakalım.
Hadi.
Tamam.
Hadi canım.
Lan senin teşekkürler diyen ağzını yerim kurban oldu.
Hadi bakalım.
Hadi aslanım benim, hadi.
Sen or oradan alacaksın.
Sen var ya aslansın.
Sen şimdi yine kenara çekil, tamam mı?
Suyunu iç,
Suyunu iç.
Suyunu iç.
battaniyenin altına gir, tamam mı oğlum?
Az, az kaldı hadi.
Seni birazdan alıyoruz Hamza, tamam mı?
Hadi devam et.
Adamsın lan sen. Adam tam avizenin olduğu yerde kaldı.
İç, içti mi suyunu?
Çok iyi ya.
Hadi hadi o güzel.
Abla!
Kemeri bağlayıp yukarı.
Bir şeye ihtiyacın var mı şu an? Abla!
Suyu aldın abla. Suyu aldın mı? Afiyet olsun abla.
Al, geliyoruz abla.
Geliyor, seni kurtaracağız, merak etme. Anne ile kızını aldık inşallah.
Hadi hadi hadi.
Çak lan çak. İnince bir alkış.
Helal olsun amca.
Helal olsun lan, helal olsun. Acele etmeyin hadi.
Helal olsun.
Maşallah ya. Güzel Sare de gitti. Heh, indi. Bravo. Bravo. Kastamonu AFAD. Yusuf abisi. Yusuf. Su içecek misin? Su verelim mi sana? Dur gel, yardım edeyim sana, gel. Abi yeni su versenize. Dur dur ağlama. Ağlama, al al tut. Aslanım dur. Dur ben sana su vereceğim, ağlama, suyunu almadım dur. Dur Yusuf'cum dur. Sakin ol, seni kurtarmaya geldik biz. Dur ben sana su vereceğim.
İçiyor musun Yusuf? Dur dur gel gel. Ver. Gel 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 gel. Su var burada, gel tut. Tut aslanım. Dur dökme dur. Dur, su değerli. Biraz hadi tut sen. Gel. Ne diyorsun, gel. Su hadi. Hadi iç. Sıkıştım demiyor, Arapça diyor. Hadi gel kapatalım mı? Gel. Ne istiyorsun sen? Söyle bak. Kapağını ver kapatalım. Kapağı nerede?